Merhaba arkadaşlar, yeni bir değişim videosuyla daha karşınızdayız. Aracımız Ford Ranger. Biz bu araca F yüz elli dönüşüm yapacağız. Fakat her zaman yaptığımızın dışında bu araca yükseltme yapmayacağız. Kendi orijinal lastikleriyle ve üzerindeki jantlarla bir değişim uygulayacağız. Bakalım videonun sonunda nasıl bir şey ortaya çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Aracımızın işlemleri devam ediyor. Bakalım ne durumda. Kasım Usta kolay gelsin.
Sağ olsun abi.
Araç ne durumda şu anda?
Abi ayarlarını yaptık. Birazdan aynen güzelce ayarımızı yaptık.
Tamam, geldik, güzelce ayar yaptın.
Şimdi birazdan boyaya vereceğiz abi parçaları.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir e, yapım aşamasının daha sonuna geldik. Aracımız standart bir araçta, hiçbir şekilde yükseltme yapmadık. Kendi üzerinde geldiği yirmi jantlarla geldi. Yol lastikleriyle geldi. Biz buna kullanıcımızın isteklerine göre F yüz elli dönüşümü yaptık. Şimdi sizi aracın detaylarıyla ilgili videomuzla baş başa bırakıyoruz.